Kıza kendimi kaptırdım. A- aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don.
Evet, nasılsınız arkadaşlar? Bir dakika, camları kapatıp geleyim ben. Bir su alayım. Hemen geliyorum, bekleyin. <clears throat> Bekleyin. Bekleyin. Evet, selam arkadaşlar. Ben sese gel, e, sese gel diyorum. Kerim Ali Aktaş. YouTube hesabımı biliyorsunuzdur. B M W logolu. Arkadaşlar, Minecraft videolarımı arkadaşımla çekiyoruz. Eskiden öyleydik yani. Ben hasta olduğum için. Bakın. Ee, şey Microsoft hesabı mı açmak istiyorsunuz? Gelin buraya. Buraya basıyorsunuz. Bir dakika, biri arıyor.
Oğlum ne oldu?
Alo.
Ne oldu? Video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum YouTube'a.
Ha.
Hmm, video hazırlıyorum.
Bekle.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Şey, oyun işini hallettin.
İyi WhatsApp'tan ya. Gene şey. Hülya arkadaşlar.
Oyun işini hallettin mi?
Ne?
Minecraft işini.
Hangi Minecraft işi?
bir yirmi bir.
Ali.
Hı. Görüntü, görüntünü durdurdun.
Dondu. Senin görüntün dondu.
İkimizinki de, ben de seninki de dondu.
Ali.
Oğlum suratıma tek tek bakma çok iyiydi ya.
Ali senin görüntün dondu şu an.
Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum da görüntü gitti.
En iyisi normal konuşak. Dur ben kapatıyorum, bekle.
Tamam.
Arkadaşlar aramızdaki sohbet dinleyeceksiniz birazdan. Şöyle.
Ana.
Alo.
Yüz.
Sesim geliyor mu?
Şifreyi söyle ben gireyim.
Hı?
Şifreyi söyle.
Hobbit. Hı.
Alo.
Ne yapıyorsun? Heh, açtım. Şeyden hem şarkı dinliyorum hem Minecraft oynuyorum da. Allah. Ya mami tutma şunu ya. Senin o görüntü durdu ya.
He.
Suratıma Chucky gibi bak.
Senin de görüntün durdu.
<laughs>
<laughs> Niye öyle kaldın?
Yerler böyle adamı.
Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don.
Çok pardon.
Sesim geliyor mu orada şarkının sesi?
Gelmiyor.
Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don.
Ses geliyor mu şu an?
Gelmiyor.
O zaman sadece benim kulağımdan geliyor. Hobbit normal arayalım. Ben oyun oynayayım hem de.
Tamam.
Geçtim oyunu. Heh, böyle kalsın. Kenarda kal. Ben şöyle kenara alayım. Heh. Tamam.
Ali, şu an benim ekranım senin kafana aldım.
Hı. Nasıl yani?
Ya hani aşağıda ekran olur ya.
Hı.
Sen kendi görüntün.
Hı.
İşte onu aldım. Şu an senin kafanın önünde duruyor.
Sen şu an benim ekranımı görebiliyor musun?
Görüyorum da senin kafanı göremiyorum. Neden? Çünkü kendi ekranımı koydum.
Yok, oyun ekranını benim.
Göremiyorum.
Dur bekle, bir şey yapacağım. İyi bak.
Minecraft mı oynuyorsun?
Hı?
Sürüm kaç?
bir yirmi yüz otuz. Kabul et.
Ne yaptın Ali?
Ekran paylaşımını kabul et.
Gelmedi.
Siyah değil mi şu?
Gelmedi şu an. Ne?
Siyahlık değil mi?
Ne?
Hı. Geldi mi bir şeyler?
Aa, gelmedi şu an hiçbir şey.
Rezillik. Neyse dur ya, açmayayım. Heh. Allah saçım bozuldu. Bak tutma artık, kör oldum ya. üç yüz altmış beşinci kez kör oldum.
Ekmek çok bot. Görebiliyor musun Ali içini iyi bir şekilde?
Evet. Hafif bulanık ama görüyorum gene.
Peki ya böyle?
Her türlü görüyorum. Ama kör oldum, Allah aşkına yapma şunu. Sen feneri açınca ekran gidiyor. <laughs>
Ben şu an Fener'le benim ekranımı oynatıyorum. Görüntü olur ya, o onu oynatıyorum şu an Fener'le.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Ama iki dakika bekle, bir şey diyeceğim yayına. Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm gözünüzden. Kapatayım.